Elazığ Kahveciler Odası Başkanı Ferhat Evsen, ekonomik nedenlerden dolayı kahvehane ve kıraathane esnafının dükkan kapatmasına dikkat çekmek amacıyla kapanış programı yaptı. Ekonomik nedenlerden dolayı Elazığ'da 185 kahve ve kıraathanenin kapandığını söyleyen Başkan Ferhat Evsen, 32 yıllık kıraathanenin kapanışında siyah kurdele keserek esnafa gereken desteğin verilmesi gerektiğini belirtti.
Bismillahirrahmanirrahim. Bugün 32 senelik Abdullah Paşa Mahallesi'ndeki Çemişgezek Kıraathanesi'nin kapanış programındayız. Esnaf, EYT, Bağkur, İhya, kiralarla uğraşırken, gelen zamlarla uğraşırken bugün dediğimiz gibi 32 senelik bir mekanın daha kapanış programı. Güne böyle başlamak gerçekten insanın moralini bozuyor. İnsanlar burada çocuklarını yetiştirdi, hayata atıldı. Bir an önce esnafa gereken de desteğin verilmesi gerekiyor. İnşallah bu son kapanan iş yeri olur. En azından kendi sektörümüzde. Bu seneki 185. iş yerinin kapanışı.
Öte yandan Kahveciler Odası Başkanı İsrail'in Filistin'e yaptığı saldırıları kınadı.
Gerçekten bir hafta 10 gündür esnaf oda başkanı olarak büyük zorluklar yaşıyorduk. Fakat 7 Ekim'den beri yaşanan Filistin olayları ülkemizdeki tüm vatandaşlar gibi bizleri de etkilemiş bulunmaktadır. Bu konuda odamız üyeleri olarak üzerimize düşen, esnaflarımız olarak üzerimize düşen kınama mesajları yapılıyor. Fakat inan edin bu kınama mesajları artık yetmiyor. Üzerimize düşen ne varsa yapmak hazırız. Hastane olayı özellikle gerçekten insanların vicdanlarında, yüreklerinde çok büyük acılar, ızdıraplar bıraktı. Üzgünüz, acılarını paylaşıyoruz.